Bak soruları çalışmamıştık. Soruyor bizi cevaplıyoruz. Yani biz birbirimize rakip olabiliriz ama birlikte bu sektörü beraber büyütebiliriz. Girişimcilere de söylüyorum. Bakın diyorum, bu dönemde batmazsanız, bu dönemde mevcudu koruyorsanız valla başarılısınız diyoruz. Ağam proje kaçtı falan diyor ya. Gördüğüm harçlıkları dahi olmayan girişimcilerin bugün milyar dolar seviyelerine geldiğini gördüm. Önümüzdeki dönemde aslında diline pelesenk olacak kelimedir keşke. Çünkü onlar birçok girişime yatırım yapmayı kaçırmış olacaklar. Evet, teşekkür ediyorum. Hoş geldiniz tekrardan. İsmim Yavuz Kuş benim. Tabii bu soruyu çok yerde artık duyuyoruz yani. Çok da mutlu oluyoruz. Bir yandan da yaşlanıyoruz. Onu söylemekte fayda var. Ben yaklaşık 20 yıldır ticaretle uğraşan birisiyim. Uzun yıllardır bir melek yatırımcıyım. Farklı sektörlerde firmalarımıza, özellikle girişim dünyasını uzun yıllardır takip eden birisiyim. Girişimcilik çok sevdiğim bir alan. Girişimcileri çok seviyorum. Girişimcilere yatırım yapmayı param olduğu zaman çok seviyorum. Değerli girişimcilerle beraber olmak ayrı mutlu ediyor beni. Genel olarak girişimcilik dünyasında girişimcilerle birlikte olmayı çok seven birisi olarak diyebiliriz yani. Aslında ekosistemle ilgili bilgi vermekte fayda var. Türkiye'de aslında kitle fonlamanın yaklaşık bir 10 yıllık bir mazisi var. Tabii sonrasında bir regülasyon süreci var. Yani Sermaye Piyasası Kurulu çatısı altında aslında sistemli, entegrasyonlu, regülasyonu tamamlanmış bir çalışma var. Tabii bizim ülkemizde regülasyon olmadığı zaman fon toplamak, para toplamak aslında sıkıntılı bir süreç. Dolayısıyla Fonangels olarak 15 yıllık ekibimizle, arkadaşlarımızla, kurucularımızla aslında 15 yıllık bir girişimcilik mazimiz olduğu halde biz resmi olarak bu regülasyon tamamlanana kadar bir kitle fonlama çalışması resmi olarak yapmadık. Ne zaman ki regülasyon tamamlandı, kitle fonlama alanında bir tebliğ yayınlandı. Ondan sonra biz zaten öncesinde girişimcilere yatırım yapan, bir melek yatırımcı ünvanı olan aslında birçok arkadaşımızla zaten bir mazimiz vardı. Benim de yaklaşık 15 yıllık dediğim gibi girişimcilik sürecim, serüvenim var. Kas gücümüz bu anlamda kuvvetliydi. Ne zaman ki regülasyonu oldu, Sermaye Piyasası Kurulu çatısı altında bir sistem inşa edildi. Biz 2019'dan sonra ki ilk tebliğ 2019'da yayınlandı. Oradan sonra hemen hızlı bir şekilde aksiyon alarak çalışmalarımıza başladık. Fonangels'ı bu bilinçle aslında kurduk. Öncesinde, regülasyon öncesinde girişimcilere aslında yatırım yapan bir vizyonumuz vardı bu bağlamda. En güçlü yanımız ne dersek aslında az önce söylediğim ifadelerde geçiyordu. Bizim girişimcilik tarafında kas gücümüz çok kuvvetli. Bir taraftan ben ilk girişimini üniversitede kuran, sıfır sermaye değil eksi, yani borçlanarak kuran bir girişimci olarak 20 yıllık bir girişimciyim. Ve kurucu ekibimizde, ki ben kurucu liderliğini yapıyorum şirketin. Kurucu ekibimizde birçok arkadaşımızın bir girişimcilik serüveni var. Tabii para kazanmaya başladıktan sonra da ben de bir melek yatırımcı olarak arkadaşlarımızla girişimcilere yatırım yapmaya başladık. Dolayısıyla kas gücümüz girişimci ve yatırımcı Özellikleriyle öne çıkan bir ekip olması aslında bizim en güçlü yanımız. Dolayısıyla bu bağlamda girişimci yönü kuvvetli, yatırımcı yönü kuvvetli aslında bir ekibe, bir kurucu bir iradeye sahibiz. Nasrettin Hoca'nın ifadesini hep söylerim. Damdan ya da ağaçtan düştüğü zaman doktor falan gelsin dedikleri zaman diyor ya hayır hayır damdan düşen birini getirin ya da ağaçtan düşen birini getirin diyor ya. Bizim hikayemiz aslında biraz öyle. Biz girişimciyiz. Girişimciyi çok iyi anlıyoruz. Çünkü biz o süreci yaşadık. Damdan düştük, ağaçtan düştük. Dolayısıyla girişimci bize geldiği zaman genelde şöyle ifadelerle karşılaşıyoruz. Hani bize kendini anlattığı zaman abi diyorlar bizi çok iyi anladınız. Yani kendini çok iyi anlattıklarını hissediyorlar. Tabii komitemiz yatırım turuna da uygun gördüğü zaman girişimi ben de arkadaşlarım da kendi imkanlarımız nezdinde girişimci yatırım da yapıyoruz. Dolayısıyla en güçlü yanımız girişimci ve yatırımcı bir ekipten oluşmamız diyebiliriz. Ben kitle fonlama sürecini aslında uzun vadeli bir yatırım süreci olarak görüyorum. Bu yeni nesil bir yatırım enstrümanı. Biraz zamana ihtiyaç var. Uzun soluklu bir çalışma, sabır gerektiren bir çalışma. Hem platformlar nezdinde biraz uzun soluklu bir çalışma yapmak gerekiyor ve girişimcilerin, yatırımcıların bu ekosistemi aslında belki büyütecek en değerli argümanlar olarak nitelendirebiliriz. Girişimciler bu ekosistemden fonlandığı takdirde tabii bir girişimcinin 3 yıl 5 yıl bir aslında başarısını ortaya koyacak bir zamana ihtiyacı var. Dolayısıyla bu girişimci fon aldıktan sonra çalışmalarını yapacak, projelerini geliştirmeye çalışacak. Bununla birlikte geliştiği takdirde bir başarı hikayesi oluşursa, bir exit ya da bir efendim mesela unicorn markalar, turcorn diyelim, ülkemiz artık öyle geçiyor. Markalar ortaya çıkarsa yatırımcı kitlesinin de buraya yöneleceğini düşünüyorum. Girişimci, başarılı girişimci olmalı bu fonlama sürecinin serüveninde. Yatırımcı da acele etmeyen, biraz böyle girişimciye sabreden, yatırım yaptığı zaman işte bir ay sonra, 2 ay sonra hemen ne kazandık, ne kazanıyoruz gibi bir beklentide aslında olmayan, bilakis girişimciyi birkaç yıl en azından gelişimini gözlemleyerek girişimcinin başarı o gözlem sürecinde başarı hikayesi yazdığı zaman aslında çok yüksek çarpanlı gelirler de elde etme imkanı var yatırımcının. Dolayısıyla burada girişimci önemli başarı hikayesi için, sektörün gelişimi için. Bir yatırımcının sabrı söz konusu. Az önce ifade ettim, uzun soluklu bir çalışma. Ben bunu birkaç ortamda söyledim, burada da söyleyeyim. Mesela maratonlarda 100 metre koşuları vardır. Bir de 5000 metre ya da uzun maratonlar vardır. Kitle fonlama, borsa gibi ya da kripto gibi ya da diğer yatırım enstrümanları gibi, ki bunlara karşı değilim, destekleyen birisi olarak söylüyorum. Kısa vadeli yatırımlar değil. Bir banka yatırımları gibi kısa vadeli yatırımlar değil. Bunları ben 100 metre koşucularına benzetiyorum. Yani 100 metrede Hüseyin Bolt hep dünya rekoru kırdı ama bakıyorsun 5000 metrede yok, 10.000 metrede yok. Dolayısıyla kitle fonlaması 100 metre koşucularının yapacağı bir iş değil. Bilakis 5000 metre, 10.000 metre, yani aslında uzun bir maraton. Ben bu süreci aslında bir 10 yıllık serüven olarak planlıyorum.
Ya daha doğrusu böyle öngörüyorum. Ülkemizde kriptonun yaklaşık 15 yıllık bir serüveni var. Daha yeni regülasyonu oluştu. Fakat bugün milyonlarca insanın yatırım enstrümanı haline geldi. Kitle fonlamanın da ben önümüzdeki 3 ve 5 yıl aralığında başarılı girişimcilerin çıkmasıyla ve onlara sabreden yatırımcıların desteklemesiyle, can suyu vermesiyle aslında ekosistemin gelişeceğine inanıyorum. Bir diğer mevzu ekosistemdeki birliktelik. Bu bağlamda şu an 20'ye yakın platformun lisans aldığını görüyoruz. Fakat şu an ülkedeki az önce bahsettiğim başarılı şu ana kadar girişimlerin olmaması gibi durumlar tabii ileride olacak ama özellikle enflasyonist ve faiz ortamlarında girişimci yatırımlar düşer. Girişimcilik dünyası yatırımlar düşer. Dolayısıyla bu ortamlarda zaten bir durağanlık vardır, durgunluk vardır. Fakat ülkemizde şu ana kadar kitle fonlamanın tam olarak anlaşılmadığını düşünüyorum. Bunun için biraz bizim de sabretmemiz gerekiyor. Platformların, girişimlerin, girişimcilerin sabretmesi gerekiyor. Bu bağlamda biz kitle fonlama platformları lisans almış, listede Sermaye Piyasası Kurulu listesinde yayınlanmış platformlar olarak zaten bu bağlamda bir birlik, yani farkındalığın daha iyi oluşabilmesi için ya da sektörde gördüğümüz olumlu olumsuz durumların Sermaye Piyasası Kurulu'na ya da burada kanun koyuculara aktarılması için aslında bazı planlar yaptık ve biz bu bağlamda sektörün öncü lider kuruluşları bir araya gelerek rekaberlik çerçevesinde, yani biz birbirimize rakip olabiliriz ama birlikte bu sektörü beraber büyütebiliriz. Dolayısıyla biz buna rekaberlik dedik. Rekaberlik ekseninde platformlarla bir araya geliyoruz. Bu bağlamda bir dernek kurduk. Bu dernek zamanla birliğe evrilecek. Dolayısıyla bu perspektifte, bu bakış açısıyla platformların da aslında zamanla ekosistemi dayanışma içerisinde büyüteceğine inanıyorum. Dolayısıyla burada ekosistem bana göre tam olarak anlaşılmış değil ama önümüzdeki dönemde başarılı girişimcilerin çıkmasıyla, yatırımcıların, girişimcilere sabreden yatırımcıların çoğalmasıyla ve sektörde bir birliğin, bu birlikte dayanışma ruhunun test edilmesine ki şu an tesis ettik. Çok değerli bir birlikteliğimiz, çok değerli bir insicam söz konusu. Bu birliktelikle ekosistemin önümüzdeki 3 ila 5 yılda çok iyi seviyelere geleceğine inanıyorum. Güzel bir soru. Girişimle ilgili bizim aslında tabii zamanla oluşmuş kaslarımız var. Bunlardan bir tanesini söyleyeyim, belki en önemlisi. Bir proje bize geldiği zaman, bir startup bize başvurduğu zaman biz bunu iki bölüme ayırıyoruz. Girişimciyi fizibilite ederken ya da projeyi fizibilite ederken öncelikle projeyi ele almıyoruz. Girişimciyi ve onun ekibini ele alıyoruz. Yani takım, takımın lideri kim ve ekip kim? İlk bariyerimiz bu. Burayı geçmeyen girişimi dikkate almıyoruz. Çünkü şöyle tarihe baktığımız zaman çok büyük girişimler fail olmuş, batmış, gitmiş. Niye? Lider probleminden, ortaklık yapısından dolayı takımdaki problemlerden batmış gitmiş çok değerli girişimler. Eğer girişimci doğru değilse, eğer girişimci işine sahip çıkmıyorsa, takımını doğru yönetemiyorsa, takımıyla çok güzel bir birlikteliği yoksa ve girişimci yatırımcıyı da yanıltan, tırnak içinde amiyane tabirle üçkağıtçıysa projesi ne kadar değerli olursa olsun bizim için bir anlam ifade etmiyor. Dolayısıyla önce girişimcinin dürüstlüğüne, ahlakiliğine ve liderliğine bakıyoruz, takımdaki liderliğine. Bu parametrelerden, bu fizibiliteden geçen girişimciyi biz burada projesini değerlendiriyoruz. Projede kaliteli ve İyiyse, gelecek vaat eden girişimse, içinde inovasyon barındıran bir girişimse biz girişimi burada ele alıyoruz ve yatırım turuna komitemizin onayıyla, ki biz Fonangels olarak oy birliğiyle karar alıyoruz komitemizde, yatırıma çıkarıyoruz. Bu denklemde yani dürüst olan, ahlaklı olan, iyi bir lider olan, takımını domine eden girişimcinin yatırımcıda güzel bir etkisi oluyor. Ve projeyi de yatırımcı inceleyip baktığı takdirde işte böyle bir girişimci, böyle düzgün bir girişimcinin tatlı bir projesi de varsa girişimci onun yanında yer alıyor. Dolayısıyla biz girişimcinin bu denklem çerçevesinde yatırımcıya sunulmasını çok değerli görüyoruz. Şeffaf bir şekilde yatırımcıya sunulduğu zaman o girişimci o düzgün duruşuyla, liderliğiyle, o ahlaki duruşuyla, ürününe olan hakimiyeti ve ürününe olan inancıyla, vizyonuyla aslında yatırımcıyı kendisine kabullendiriyor. Bu dönemde tabii Türkiye'de çok fazla yatırımcı yok. İşte Merkezi Kayıt Kuruluşu raporlarında yaklaşık 40-45 bin civarı kayıtlı yatırımcı var. Az bir sayı. Hani borsadaki 10 milyona yakın yatırımcıyı, kriptodaki 5 milyon civarı yatırımcıyı baz alırsak çok komik rakamlar. Ama ben bu rakamın da başarılı girişimcilerle az önce ifade ettiğim üzere çok hızlı bir şekilde, eksponansiyel bir şekilde büyüyeceğine inanıyorum. Öyle de noktalamış olalım. Şu an sektörde birçok platform var. Tırnak içinde her yiğidin yoğurt yiyişi farklıdır. Her platform kendine göre aslında bir usulü vardır. Fakat biz öncelikleme olarak söyleyecek olursak çok kısa bilgi vereyim. Radar ve odak diyoruz. Bir insanın odağı vardır, bir de radarı vardır. Bizim Fonangels'ın da odağı ve radarı olarak ikiye ayırdık. Odağımızda tamamen yazılım bilişim dediğimiz ve teknoloji firmaları var. Bu bizim odağımızda. Az önce bahsettiğim niteliklere sahip lider ve takım ve projenin kalitesi, vizyonu bu çerçevede olan odak noktasına girişimleri biz daha çok ele alıyoruz. Yani %90 bu bağlamda girişimleri ele alıyoruz. Radarımızda da diyelim ki tarım da var. Tarımda inovasyon. Radarımızda sağlık da var. Radarımızda farklı diyebileceğimiz sektörlerde efendime söyleyeyim startuplar ve girişimler var. Ama odağımızda tamamen yazılım, bilişim, teknoloji, savunma sanayisi, siber güvenlik, yapay zeka diyebileceğimiz girişimler var. Biraz daha güncel, bu bahsettiğim düzeyde bu özelliklere sahip inovatif projeleri dikkate alıyoruz. 2024 tabii ki beklentilerimizin altında geçti. Çünkü ülkede gerçekten ve dünyada da aslında ekonomi anlamında olumsuz bir süreçten geçiyoruz. Faizi yüksek olduğu, enflasyonun yüksek olduğu ortamlarda girişim dünyası en zayıf dönemini yaşar. Faiz yüksek olduğu zaman tam ters orantıdadır. Yatırımcı motivasyonu girişimcilere bir o kadar dibe gelir aslında. En düşük seviyelerini yaşar. Girişim dünyasına olan yatırımlar çok önemli bir ölçüde durdu. Dolayısıyla yeni gelişmekte olan bir kitle fonlama sektörü geriledi diyemeyiz çünkü sektör yeni başladı yani. Aslında durağan bir dönem geçirdi. Fonangels da aslında 2023'e göre yerini korudu, öyle diyebiliriz yani. Biz bu dönemde Girişimcilere de söylüyorum. Bakın diyorum, bu dönemde batmazsanız, bu dönemde mevcudu koruyorsanız valla başarılısınız diyoruz. Biz en azından Fonangels olarak 2024'te mevcudu koruduğumuza inanıyoruz. 2025'te ne öngörüyoruz diye bakarsak 2025 sürecinde en azından 2024'ün muhafazasını yapmak istiyoruz yani. Çünkü önümüzdeki dönem hem ülkemiz için hem dünya için çok kaotik ortamların olabileceğini, global savaşların olabileceği ihtimaller var. İşte bugün hala Ukrayna'da işte Rusya savaşıyor, yine Orta Doğu'da çok kritik denklemler var. Dolayısıyla olumsuz bir durum olmazsa global eksende, ki ülkemizde geçtiğimiz yıl çok büyük bir deprem yaşadık. O depremin ülkeye ve ekonomiye ve girişimcilik dünyasına çok büyük zararları oldu. Dolayısıyla böyle anormal bir problem olmazsa ben önümüzdeki yıl ekosistemin, kitle fonlama ekosisteminin pozitifte yürüyeceğini düşünüyorum. Fonangels'ın da en azından mevcudu koruyarak pozitife geçmesini umuyorum. Tabii birçok girişimle bir araya geldik. En azından son soru olarak tabii ki Sakıp Ağa gibi söylemiyoruz ama ağam proje kaçtı falan diyor ya. Özellikle Turkcell meselesinde onun bir hikayesi var. Bizim öyle bir hikayemiz şu ana kadar olmadı ama yani benim işte 12-13 yıl önce gördüğüm harçlıkları dahi olmayan girişimcilerin bugün milyar dolar seviyelerine geldiğini gördüm. Yani o dönemlerde harçlıkları olmayan girişimlere çok küçük rakamlarla çok büyük hisseler alabilirsiniz. Yani çok değerli hisseler. Büyük derken yani diyelim ki bugün milyar dolarlık bir şirkete 1 milyon dolar verdiğin zaman herhalde binde birini alıyorsun. Fakat harçlıklar olmayan dönemde girişimcilere can suyu verdiğiniz zaman 1 milyon dolarla değil 100 bin dolarla ya da 10 bin dolarla 10 bin dolara şirketin %3'ünü 5'ini alabilirsin yani. Çünkü girişimcinin ta startup döneminde başarı hikayesi yazmadığı o emekleme döneminde aslında erken aşama risk alarak girişim yatırım yapıyorsun ve hisse almış oluyorsun. Yani bu bağlamda tabii ya keşke dediğimiz girişimler oldu. Zaten o yüzden keşke dememek için küçük küçük yatırımlarla işte kitle fonlama sistemi sadece Fonangels değil, ben diğer platformlarda da çıkan girişimcilere yatırım yapan birisi olarak söylüyorum. Bütün platformlarda çıkan girişimler bizim girişimlerimiz. Tabii ki hepsine yatırım yapamayabiliriz ama gelecek vaat eden girişimlerimize küçük de olsa yatırım yapalım. Hepsinde en azından ufak da az da olsa çorbada tuzumuz olsun diye bakıyorum. Tabii ki gücümüze göre beğendiğimiz girişimlere daha fazla yatırım yapabiliriz. Dolayısıyla bugün tek tük dedik işte ya keşke şuna yatırım yapsaydık. Keşkeyi kullanan birisi değilim de çok sevmem ama sorduğunuz için söylüyorum. Önümüzdeki dönemde bu ekosistemden gerçekten onlarca, yüzlerce başarılı firmalar çıkacak. Birçok insan keşkeyi çok fazla kullanacak. Şöyle diyebiliriz. Aklıma geldi. Uzun vadede değil ama kısa vadede kitle fonlama yavaş yavaş tanınacak ama tanındıktan sonra birçok yatırımcının borsa, kripto veya birçok farklı faize yatırım yapan birçok insanın, yatırımcının aslında diline pelesenk olacak kelimedir keşke. Çünkü onlar birçok girişime yatırım yapmayı kaçırmış olacaklar. Dolayısıyla girişimcilerimizin bu ülkenin geleceğine damga vuracak girişimcilerin hayallerine ortak olmak için Fonangels veya diğer platformlar, çok değerli girişimler diğer platformlarda da çıkıyor. Bu girişimleri inceleyip az da olsa yatırım yapmayı yatırımcılara tavsiye ediyorum. Girişimcilere de bir an önce başarılı projeler çıkarın. Çünkü bu ekosistemi ülkenin geneline yaymamız lazım. Teşekkür ediyorum.